Hümeyra ablacım, 1 yaşında oğlum hiçbir şey yapamıyordu. Doktorlar bir şey anlamadı, bir problem yok diyorlardı. Evde hamail-i şerif vardı, niyetlendim. 3 gün geçti, bir baktım oğlum koltuğa oturup tutunup kalkıyor. Yürümeye başladı bir anda. Dili açıldı, konuşuyor. Şaşırmıyorum. Zaten hamaili niyetlemiştim bebek için. O ay müjdeli haberi aldım. Hümeyra da yazmış. Allahu Ekber, elhamdülillah, subhanallah, çok mutlu oldum. Tam şaşıracaktım ama dedim şaşırma Hümeyra, hamd et. Allah-u Teala dilerse olmazlar oluverir. İşte bugün ne zaman gelmiş bu? Dün 15.10'da, bugün mü? 15.10'da gelmiş. Taze taze. Hak şerleri hayır eyler. Zannetme ki gayr eyler. Arif onu seyreyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.